Ben Gazanfer Ergüneş, Gazi Osman Paşa Üniversitesi Tokat Ziraat Fakültesi Biyosistem Mühendisliği bölümünde öğretim üyesiyim. Şimdi üniversitemiz 1992 yılında kurulmadan önce fakültemiz 82 yılında, yani üniversitemizden 10 yıl önce kuruldu. Ben de 1984 yılında göreve başlamış oldum. Fakültemiz 1982 yılında Sivas'ta Cumhuriyet Üniversitesi'ne bağlı olarak kurulmuş bir fakültedir. Aynı dönemlerde Tokat Meslek Yüksekokulu da Cumhuriyet Üniversitesi'ne bağlı olarak eğitimine devam ediyordu. Daha sonra 92 yılında Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi, o zamanki ismiyle Gazi Osman Paşa Üniversitesi kurulunca Tokat'a devroldu. 1982 yılında kurulan Ziraat Fakültesi'nde üniversitenin ilk fakültesi olarak Ziraat Fakültesi Tokat'a kurulmuş. Ben 84 yılında göreve başladım. Daha sonra tabii o dönemde kurucu dekanımız, onu da anmak istiyorum, Profesör Doktor Yüksel İşyar, 3 yıl görev yaptıktan sonra İnönü Üniversitesi rektörü olarak gitti. Kadromuz çok dardı. İlk başlangıçta 3 profesör hocamız vardı. İsimlerini de saymak istiyorum. Profesör Doktor Yüksel İşyar dışında Profesör Doktor Mehmet Emin Tugay, yine Bahçe Bitkileri bölümünden Profesör Doktor Abdurrahman Yazgan ve Profesör Doktor o zaman doçenti Abdülreşit Broy hocamız vardı. Bir de yine Tarım Makine bölümünde yardımcı doçent Ali Kasap hocamız. Ve bunun dışında bir öğretim görevlisi, 15 civarında araştırma görevlisi bulunuyordu. Tabii 1992 yılında üniversite kurulunca Tokat'ın tarihi şahsiyeti Plevne kahramanı Gazi Osman Paşa'nın ismiyle anıldı ve çok güzel bir isim verilmiş oldu. Tabii o yıllarda fakültenin ilk yeri şu anki tıp fakültesinin bulunduğu binada, yani Tokat'ın eski öğretmen okulu binasında hizmet veriyordu. Kısa bir süre sonra Fidanlık mevkii dediğimiz fakültenin bir kısmı oraya taşındı. İki ayrı kampüste eğitim devam etti. 1986 yılında tabii o dönemde kampüs henüz bir kampüs düşünülmüyor. Üniversite henüz kurulmamıştı. Taksan, şu anki bulunduğumuz üniversitenin kampüsünün bulunduğu yer aslında takım tezgahları sanayi olarak temel atılmış, tahsis edilmiş bir yerdi. Binalar bile bir ölçüde yapılmıştı. Ama sonradan fabrika taşınınca 92 yılında üniversitenin kurulmasıyla, tabii ondan önce fakülteye verildi kampüs alanı ve Ziraat Fakültesi'nin temeli 1986 yılında atıldı. Kampüse atılan üniversite bünyesindeki ilk temel 1986 yılında Ziraat Fakültesi temeli olarak atıldı. Daha sonra 1996 yılında üniversitede 92'de kurulduktan sonra açılan fakültelerle beraber kampüse taşınma durumu oldu. Tabii tıp fakültesi o zaman merkezde tutuldu. Zamanla diğer fakülteler, üniversitemizin diğer fakülteleri sırayla açıldı. Yani çok küçük bir dar bir kadrodan gerçekten imkansızlıklar içerisinde gerek akademik gerek idari kadro yetersizdi. İmkanlar azdı, altyapı eksikti. Daha sonra kadromuz genişledi. Üniversite bünyesinde fakülteler açıldı, laboratuvarlar açıldı, altyapılar kuruldu, araziler tahsis edildi uygulamalar için. Günümüzde iyi bir yere geldik. Fakültemiz, tabii fakülteden başladığı için üniversite oradan daha çok anlatmak istiyorum. Fakültemiz ilk öğrencisini, dolayısıyla üniversitemiz bir bakıma 82 yılında aldı. İlk mezunlarımız 86 mezunları. Yaklaşık 38 sene yanılmıyorsam bir mezun veriyoruz biz. Tabii bölümler arttı, öğrenci sayıları arttı. Biz yüksek lisans ve doktora eğitimi olmadığı için ilk başlangıçta araştırma görevlisi arkadaşlarımız başka üniversitelere gittik yüksek lisans ve doktora eğitimi için. Oradan dönüp kadrolarımızı aldık ve üniversite eğitimine katkıda bulunmaya devam ettik. İlk yıllarda kadro yetersizliğinden dolayı başka üniversitelerden, mesela Ege Üniversitesi'nden, Ankara Üniversitesi'nden, Çukurova Üniversitesi'nden bazı üniversitelerden hocalar gelip öğretim üyeleri ders verdiler. Bir süre geçici olarak bunlar yaşandı. Yine rotasyonla gelen hocalarımız oldu. O dönemde YÖK'ün almış olduğu bir karar vardı. Rotasyonla birer yıllık görevlendirme veriliyordu hocalara. Gelişmiş üniversitelerdeki hocalardan, öğretim üyelerinden gelişmekte olan üniversitelere bir katkı olması açısından. Tabii günümüze gelinceye kadar gerçekten çok büyük gelişmeler oldu. Bugün günümüzde üniversitemiz iyi bir yerde, fakültemiz de öyle. Eğitim öğretim devam ediyor. Öğrenci sayımız 35 binin üzerine çıktı bildiğim kadarıyla. Mezunlarımız, işte uzun yıllar mezun veriyoruz. Çok iyi yerlerde çalışan mezunlarımız var. Onlarla birçoğuyla iletişimimiz devam ediyor. Tabii ben öğrenci arkadaşlara da şu mesajı vermek isterim.
Mezun olduktan sonra öğrencilik yıllarında bir birikim kazanmaları gerekiyor, tecrübe kazanmaları gerekiyor. Özellikle uygulamalı alanlarda, ziraat gibi bu çok önemli. Fakültemizin olsun, üniversitemizin diğer fakültelerinin altyapıları bu açıdan yeterli durumda. Değerli hocalarımız, öğretim elemanlarımız var. 4 yıl içerisinde çok iyi bu zamanı değerlendirip kendi alanlarında birikimlerini artırmaları, bu deneyimi kazanmaları, teorik olarak, pratik olarak ileride mezuniyetten sonra çok önemli bir konu. Bunu vurgulamak isterim. Çalışmalarını sistemli, düzenli şekilde yapmaları gerekiyor. Derslere devam konusunda olsun. Öğrenci, öğretim üyesi, hoca ilişkileri üniversitemizde oldukça iyi gördüğüm kadarıyla. Yani biz öğrencilerle daha yakın bir ilişkimiz var. İstedikleri zaman kapımız açık. Birçok üniversitede bunu görmek zordur. Böyle bir avantaj var. O yakınlık önemli. Ulaşabiliyorlar bize her zaman için. Eğitim öğretimin kalitesi açısından bu önemli. Tabii mezun olduktan sonra esas mesele orada başlıyor arkadaşlar. Öğrenci arkadaşlara hitaben konuşuyorum şu anda. Yani işe girmek için piyasada bir rekabet var tabii. Kendimizi iyi yetiştirirsek teorik ve pratik olarak güzel işlere girme şansımız var. Bunun örnekleri çok yaşanıyor, çok görüyoruz. Çünkü mezunlarımızla iletişimimiz devam ediyor. Yıllar önce mezun olanlarımızdan bugüne kadar Türkiye'de, hatta yurt dışında güzel işlere girenler, başarılı olanlar, kendi işini kuranlar, belli şirketlerde çalışıp kamuda veya özelde. Ondan sonra kendi şirketini, kendi işini kuran çok örnek olaylar var. Biz onlarla irtibatımız devam ediyor birçoğuyla. Zaman zaman onlarla kariyer günleri düzenliyoruz bakın. Yani Türkiye'nin birçok yerinde gerek kamuda gerek özel sektörde çok başarılı arkadaşlarımız, mezunlarımız var. İnanıyorum ki diğer fakültelerde de aynı şey geçerlidir. Üniversitemiz gerçekten bir köklü geçmişe sahip. Ben kendim mesela bu görevimin başlangıcından itibaren bu üniversitede çalışan birisi olarak üniversitede birçok görevlerde bulundum, hizmet vermeye çalıştım elimden geldiğince. Bu açıdan bir aidiyet duygusu oluşuyor tabii üniversiteyle kişi arasında. Üniversitemizin geleceği konusunda da inanıyorum ki daha iyi yerlere gelecektir. Ki bugün gerek fakültemiz gerek üniversite gerçekten hem uluslararası hem ulusal düzeyde iyi bir yerde görüyoruz bunu. Bu vesileyle ben üniversitemizde emeği geçen, gerek fakültemizde gerek üniversitemizde birçok hocamız oldu, çok idari akademik personelimiz oldu. Bunların içerisinden başka üniversitelere geçenler, hatta yurt içinde yurt dışında birçok sayıda rektörümüz var. Bizim üniversite mezunumuz, hatta bizde yüksek lisans yapan, doktora yapan, dışarıda şu anda rektörlük yapan arkadaşlarımız var, hocalarımız var.
Oldukça başarılılar. Ben emekli olan hocalarımız oldu. Başka üniversitelere ayrılan hocalarımız oldu. Ama kadromuz sürekli gençleşiyor, yenileniyor. Gençler de çok iyi hizmet veriyorlar gerçekten. Projeler yürütülüyor. Gerek TÜBİTAK, gerek VAP, gerek DPT olsun. Farklı Avrupa Birliği projeleri yürüttük daha önce de. Ben bu vesileyle dediğim gibi emeği geçen tüm hocalarımızı saygıyla anıyorum. Tabii ahirete intikal eden hocalarımız da oldu. Onları da rahmetle anıyorum. Teşekkür ediyorum.